Rüzgar, Rüzgar anneciğim. Bak ben sana ne aldım? Neredesin? Oğlum bak sürpriz, hani çok istiyordun ya. Rüzgar bu ne? Bu ne? Ne bu ne? Ne bu anneciğim ne? He? Aa! Neymiş bu çocuklar? Dur bakalım Rüzgar'a ne aldık biz bugün? Ay neymiş bu anne? Hani istiyordun ya çok anneciğim. Ne bu?
Anne.
Neymiş bu? Pervane. Çocuklar havalar çok sıcak olduğu için Rüzgar e, pervane istiyordu. Ama öbürleri çok tehlikeli olduğu için böyle e, orta boy, büyük boy pervaneler var. Onlar büyükler için tabii ki masaüstleri. Ama yine de onlar tehlikeli çocuklar için olmuyor. Ben de bugün Rüzgar'ın çok istediği bir tane pervane aldım ve ona sürpriz yaptım. Hiç sevinmedin mi anneciğim ya?
Sevindim.
Hayır hiç de göstermedin sevindiğini ya. Çevir bakayım pervaneni, arkadaşların da görsün. Çalışıyor mu? Dur bakalım sesi geliyor mu? Dur bakalım. Ay çocuklar çok güzel, ben de çok beğendim ya.
Bir oda
Ya çok tatlış bir şey ya. Anneciğim arada bana da verir misin? Çok güzel. Hadi koy bakalım, böyle üflüyor mu? Buralarına koy bakalım, üflüyor mu anneciğim? Bakalım bakalım, ben de bir deneyeyim, ben de bir deneyeyim, ben de bir deneyeyim anneciğim.
Anne bak.
Bakayım. Bir kerecik deneyeyim annem ya. Bakalım üflüyor muymuş? Oo çocuklar çok tatlı, çok güzel üflüyor. Bakın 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 Rüzgar'ın saçı. Bakın bakın.
Atlarını da seçeyim.
Arkadaşlarına, arkadaşlar size de geliyor mu? Bakın size çevirmiş. Güya sizi de üflüyormuş. Çocuklar serinlediniz mi? Rüzgar size çevirdi pervanesini. Çok güzel. Rengi de çok hoş anneciğim. Annem sanki hiç beğenmedin, sevinmedin gibi ya. Şu an Rüzgar tabii ki çok şaşkın. Sürprizini görünce çok şaşkın.
Anne, anne.
Efendim annem.
Bak bu da lava dönüyor.
Evet, evet. Çocuklar tabii ki şu anda çok şaşkın.
Anne, anne bak, anne diyorum bak.
Anlamaya çalışıyor, bakıyor. Evet, pervanesini anlamaya çalışıyor hangi tarafa döndüğünü.
Bu da lava.
Evet, pervanesini keşfediyor şu anda Rüzgar.
Su.
Evet. Şu an ke- keşif peşindeyiz tabii ki.
Bozmuyorum bunu.
Evet. Ay şuradaki kalpçiklere de bakın çocuklar, çok tatlışlar, çok tatlışlar. Annesi ona kalpli maviş bir tane pervane almış.
Zaten ben bunu.
Renkleri de varmış burada. Bakın kızlar için pembiş pembiş mor mor varmış. Çok güzel renkler. Bakın. Serinliyor musun anneciğim?
Evet.
Bundan sonra Rüzgar hiç terlemeyecek. Çünkü onun pervanesi var. Annesi ona pervane aldı. Değil mi anneciğim? Ha?
Su.
Sen beğendin mi? Arkadaşların da alıp serinlesinler mi?
Evet. Su. Su.
Tamam, tamam oldu.
Anne.
Efendim?
Burada e, bize edilmiş.
Aa, onun şarjı nerede? Onun içinde şarjı olmalıydı anne.
Anne. Anne. Burada bize edilmiş.
Ne çıkmış anneciğim?
Bak.
Neymiş bir bakalım.
<laughs> Beğenenli çizildi.
Bir göreyim bakayım neymiş. Bakayım.
Bak burada burada bu.
Ee, onun içinde şarjı vardı. Nerede?
Beğenenli çizildi.
Abla şarjını çıkarttı mı?
Anne. Burada e, beğenenli çizildi çizmiş.
Tamam, suyunu iç annem. Suyunu iç bebeğim.
Suyunu da içiyor, pervanesini de açıyor. Güzel güzel üfür üfür üflüyor onu. Mis gibi serinliyoruz.
Anne.
Efendim anneciğim.
E, musluğu niye etmiyor? <laughs>
Anlattım onun çeşme olduğunu. Tamam mı? Şimdi sen pervaneni beğendin mi? Anneye teşekkür etmedin ama.
Teşekkür edeyim.
Arkadaşların da alsın mı öyle bir pervane? Hı? Alsınlar mı? Uzaktan da öpebilirsin. Onlar seni görebiliyor. Uzaktan da öpebilirsin. Öpücük at onlara. <laughs> Burada görüyorlar zaten anneciğim. Görüyorlar pervaneni. Görüyorlar.
Sana tutuyor.
He, bana tutuyorsun. Tamam. Arkadaşlarına bay bay et bakalım. Biz sen biraz sen birazcık git serinle, tamam mı anneciğim?
Baba, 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 baba.
Hadi bakalım.
Baba.